Hepinize merhaba arkadaşlar. Mobilciler74'e hoş geldiniz. Ben Yasin Çelik. Bugün sizlere Turkcell'in hediye internetini inceleyeceğiz. Yani hediye internet çıkmış. Onu almaya çalışacağız. Ben de daha almadım. Beraber almaya çalışacağız. Bu ne ya? Mail geliyor, o geliyor, bu geliyor. Neyse, ilk önce Turkcell şifremizi alacağız. Şifreyi alalım. Şifre yazarak 2222'ye yolluyorsunuz. Ben daha önce yolladım. Bu şifreyi aklımıza tutacağız. Sonra Turkcell'in SIM uygulamasını indireceğiz. Ben indirdim. Google Play'den indirirsiniz. Uygulamayı açtığımızda böyle bir şey geliyor. Bu bir kadın uygulaması. Evet. Kadın uygulamasına kadar giriyoruz. Neyse. Sol taraftan reklama geçecekmişiz. Neyse, dur. Evet. Buraya numaranızı ve şifrenizi yazıyorsunuz. Benim şifre neydi? Giriş yapıyoruz. Ne oldu? Onaylıyorum de. Onaylıyorum de, evet. Ayrıcalıklarıma mı gelmiştir o, bakalım şimdi. Hemen al diyoruz. Başvurunuz alınmıştır diyor. Evet, gördüğünüz gibi kullanım miktarı 1 diyor. Ne oluyor oğlum? İki kere mi yolladınız lan? Ha, bir dakika herhalde, bir şey. Neyse. Aha, bir şey geldi. Lan dur. 60 dakika geldi. Evet. Megabyte de gelir herhalde ya. Evet. O da geldi. Bu 500 MB iptal etmek için iptal acil 500 MB yazın. 2222'ye gönderin. İptal edecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.